Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Babadan, atadan servet sahibi, Beni Ümeyye'nin zenginlerinden 3. halife, Sase Yesusu siyaseten devleti idare ediyor. Devlet şimdiki Türkiye kadar 20. Bu o da bir defasında Allah Resulü'nün bir seferine 500 deveyi verecek kadar bir taraftan Mekke'den getirdiği imkanlarıyla bir diğer taraftan da onları iyi bir ticaretçi, ticaret erbabı olarak değerlendirmek suretiyle onca servete sahip olmuş. Fakat onca servete sahip olmuş ama Allah Resulü'nün insanları himmete davet ettiği, o himmete davet etme meselesi Peygamberimizin bir sünnetidir. İlk defa onlar da bilmiyorlardı. Himmete davet ettiği zaman böyle bir dura kaldılar. Haşa sahabiye o tabiri kullanamam da biz olsak alık alık bakmaya durdular. Fakat birisi az sezer gibi oldu. Hemen evine koştu. Orada ne varsa altın mı, gümüş mü, dinar mı? Hemen avucuna aldı onları getirdi, Allah Resulü'nün önüne döktü. Ha böyle olacakmış diye herkes yerinden fırladı. Herkes bir şey getirdi. Ebu Bekir'de, Ömer'de, Osman'da, Ali'de. İşte böyle bir himmete davette, himmete davet peygamber sünnetidir. Gelin görün ki bugün himmet eden insanlar bir yönüyle terör örgütüne yardım ettiler diye kadınıyla, erkeğiyle derdest ediliyor, içeriye atılıyor. Bir dönemde Almanya'da Hitler döneminde yaşandığı gibi. Eğer nezaketli müsaade etse Ziya Paşa gibi yuh böylelerinin ruhuna derim. Ama demedim, kabul edin. Mescid-i Nebevi'de, o zaman Mescid-i Nebevi zemini kum. Çok defa mescitte yatıyor, mescide kalkıyor, kumun üzerinde. Eğer o servetini kullansaydı Beyaz Saray gibi bir şey yapardı. Anglo-Saksonların Londra'daki sarayları gibi saray yapardı. Fakat öyle değil. Sıradan bir evde oturuyor, çoluk çocuğuyla orada, fakat çok defa esbab-ı mesalihi mescitte kabul ediyor.
13 sene meseleyi böyle götürüyor. Hangi devletin başında, hangi devletin serkarı olarak, Türkiye kadar 20 devletin serkarı olarak. Aleyküm bi sünneti ve sünneti hulefâ-i raşidin. Ben Müslümanım dedikleri halde paraya tapanlar, peylenenler, bir villa karşısında satılanlar, ahireti unutanlar, dünyaya tapanlar, ahiret için koşanların da önünü almaya çalışan Yezidler, Şeddatlar, Haccaçlar. Baksın o tabloda görmeleri gerekli olan şeyi görsünler. Biri de o, üçüncüsü. Dördüncüsü Hazreti Ali. Zaten velayetin sertacı, bütün velilerin medarı iftiharı, insanlığın iftihar tablosunun hem amcasının oğlu hem de damadı. Öyle bir zat konumu itibariyle bütün Müslümanlar azıcık böyle göz kırpsaydı bütün servetlerini onun önüne dökerlerdi. Fakat daha Efendimiz döneminde o sağda solda şuna buna su çekiyor, o su çekmeden aldığı parayla mübarek validemiz, Fatıma validemizi, Efendimizin kızını, anaların anasını öyle görüyor, gözetiyor. Hasan'ımızı, Hüseyin'imizi öyle görüyor, gözetiyor. Ve mübarek validemiz de kurban olayım ben, 20 küsür yaşında ruhun ufkuna yürüyor Fatıma validemiz. Dayanamıyor, Efendimizin vefatına dayanamıyor. Değirmende buğday çekiyor, un öğütüyor onlarla ve dolayısıyla evin ekmeğini öyle yapıyor. Elleri nasır bağlıyor. Canım anacığım, canına tak diyor. Bir gün Efendimiz'e geliyor. Herkese şöyle böyle ganimetten bir şeyler veriliyor. Azıcık verilse de bir şey, Ali şuna buna su çekmeden ben de değirmen taşı çevirmekten kurtulsam diyor. Canım kızım diyor, sen eve git, ben geleyim sana söyleyeceğimi söyleyeyim. Diyor ki mübarek validemiz, eve gittim ben. Ama gece geldi. Tam Ali ile yan yana yatıyorduk. Biri amcasının oğlu, öbürü de kızı. İkimizin arasına girdi. Detayına kadar söylüyor. Mübarek ayaklarının sıcaklığını göğsümde hissediyordum diyor mübarek validemiz. Bana dedi ki kızım benden bir şey istedin. Ben sana daha hayırlısını söyleyeyim mi? Buyur babacığım dedim. Bana dedi ki yatmadan evvel 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Allahu Ekber dersin. Hayatını böyle geçirirsin, benden istediğinden çok daha hayırlıdır.
Efendiler efendisi, Efendimiz, yolunda yürüme mecburiyetinde olduğumuz insanın en yakınına karşı bakışı buydu, hakperestliği buydu, adaleti buydu, istikameti buydu. Ali, koca Ali Hayderi Kerrar, damadı Nebi, Fatihi Hayber ve katili Amr ibn Abdivud. Bu yaptığı şeylerin her bir yerleri onu krallığa taşıyacak hadiselerdi. Fakat öyle değil o. Hayatı seniyelerini ondan seneler, seneler, seneler sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 25 sene sonrası, 25 sene aradan geçti. Ne ganimetler aktı o devletin içine. Fakat Seyyid Kutub'un El-Adaletül İçtimaiye fil İslam kitabında ifade ettiği gibi yaz günlerinde kış elbisesi görüyorlar sırtında. Bazen de kış günlerinde yaz elbisesi görüyorlar. Kış günü soğukta o yaz elbiselerin altında tir tir titriyor. Bazen de kış elbiseleri yazın sırtında onu görüyorlar. Bu defa da buram buram ter döküyor. Ya emir el müminin diyorlar. Devlet reisi, Türkiye kadar 20 devletin reisi. Geriye dönüyorum. Eğer bir göz kırpsa millet canını bile önüne döker. Değil öyle pöhpöhçülerin alkışlamaları, ayağa kalkmaları, sensin, şöyle var ol, böyle var ol, değil o. O sade, o dupduru yaşayışını devam ettiriyor ve öyle elbise giyiyor. Ya emir el müminin, yok mu yani yaz günü bir yaz elbisesi, kış günü bir kış elbisesi? Benim şu andaki imkanlarım ancak buna yetiyor. Bir elbise alıyorum, bakıyorum kış rastladı ama benimki yaz elbisesi. Bir ikincisi için param yok ki alayım ben.